Herkese merhabalar. Eis yayınlarının ikinci kitap Föy 8 fonksiyonların 8. dersiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyonlarda simetri ve öteleme. Bize y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini verip bundan fx-1'in fonksiyonunun grafiğini çizilmesini istiyorsa arkadaşlar fx-1'in grafiği ne oluyor? Bakın şu içindeki ifadeyi sıfıra eşitlermiş gibi düşünün. X eşittir ne geliyor buradan? 1 geliyor. Yani bir birim sağa ötelenmiş şekilde grafiği ne yapacaksınız? Çizeceksiniz. Buradaki grafiği bir birim sağa ötelersek bakın buradaki eksi 2 nereye gelir? Eksi 1'in olduğu kısma gelir. Dolayısıyla bu da y eşittir f x eksi 1'in grafiğidir. İkinci olarak y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin y ekseni boyunca bir birim yukarı ötelenmesiyle elde edilen y eşittir fx artı 1 fonksiyonunun grafiği arkadaşlar. Bakın y ekseni boyunca ne yapacağız bunu? Bir birim yukarıya öteleyeceğiz. Dolayısıyla bakın şuradaki noktamız eksi 2,1 noktasına gelmiş olur. Dolayısıyla bu grafiğimizde y eşittir fx artı 1 olmuş olur. Üçüncü olarak arkadaşlar bize y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini verip y eşittir eksi fx'in grafiğini istiyorsa bunun x eksenine göre neyi alınır arkadaşlar? Simetri alınır. Bakın bunun x eksenine göre simetriğini alırsak y eşittir eksi fx'in grafiğini elde etmiş oluruz. Dördüncü olarak y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin y eksenine göre simetriği isteniyorsa bizden arkadaşlar bunun y eksenine göre simetriğini aldığımız zaman f eksi x fonksiyonunun grafiğini elde etmiş oluruz. Beşinci olarak y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin orijine göre simetri isteniyorsa arkadaşlar y eşittir eksi f eksi x'in grafiğini ne yaparım? Elde etmiş olurum. Yani x eksenine göre simetriğini alıyorum. Daha sonra y eksenine göre simetriğini alarak ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi f eksi x'in grafiğini elde etmiş oluyorum. Altıncı olarak k sıfırdan büyük olmak üzere y eşittir fx fonksiyonunun görüntü kümesindeki tüm elemanlar k ile çarpıldığında elde edilen y eşittir k çarpı fx fonksiyonunun grafiği arkadaşlar bu şekildedir bakın. Sadece y ekseni kesen nokta k ile ne yapılır? Çarpılır. X ekseni kesen noktaya dokunulmaz dikkat ederseniz sadece bu y ekseni kesen nokta k çarpı b'ye eşit olmuş olur. Bu şekilde y eşittir k çarpı fx'in grafiği çizilmiş olur. Yedinci olarak k sıfırdan büyük olmak üzere y eşittir fx fonksiyonunun tanım kümesindeki tüm elemanlar k ile çarpıldığında elde edilen fonksiyon y eşittir f çarpı kx'tir arkadaşlar. Burada ise y ekseni kesen noktanın ordinatı ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Sadece x ekseni kesen noktanın apsisi değişir. Yani şuradaki a iken arkadaşlar k çarpı x olduğu için buradaki katsayıya ne yapılır? Buradaki ifade bölünür. Dolayısıyla x ekseni kesen noktanın apsisi arkadaşlar ne olur? A bölü k olmuş olur. Böylece y eşittir f çarpı kx'in grafiği çizilmiş olur.
Örnek 1'de aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği çizilmiştir arkadaşlar ve bizden y eşittir fx artı 2 fonksiyonunun x ekseni kestiği noktaların absisler toplamını istiyor. Fx artı 2'nin grafiğini çizmek için ne yapıyorduk? Bunun içini sıfıra eşitlersek x eşittir ne geliyor arkadaşlar? Buradan eksi 2 geliyor. Yani bu grafiği 2 birim ne yapacağız arkadaşlar? Sola öteleyeceğiz. Dolayısıyla x ekseni kesen noktaların absisleri 2 birim sola ötelersem burası eksi 5. Burası ne gelir arkadaşlar? Eksi 3. Burasında 2 birim sola ötelersem artı 1 gelmiş olur. O halde eksi 5, eksi 3, eksi 8, bir daha eklersek eksi 7 olur. Doğru cevap Adana. Örnek 2 aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği çizilmiştir. Buna göre y eşittir fx eksi 2 artı 2 fonksiyonunun grafiğini çiziniz demiş. Bunun anlamı neydi arkadaşlar? Bakın şunun içini sıfıra eşitlersem x eşittir ne geliyor? Artı 2. Yani grafiği 2 birim sağa öteleyeceğiz. Buradaki artı 2'nin de arkadaşlar y ekseni boyunca 2 birim yukarı öteleneceğini bize söylüyor. Dolayısıyla x ekseni boyunca 2 birim sağa, y ekseni boyunca da 2 birim yukarı ne yapacağız arkadaşlar? Öteleme yapacağız. Burada sağa, burada da yukarı doğru öteleme yapmış olacağız. O halde buradaki dirsek noktamız arkadaşlar normalde ne? Eksi 1'e 1. Ne olacak bu? X ekseni boyunca 2 birim sağa yaparsak burası artı 1'e gelmiş olur. Y ekseni boyunca 2 birim yukarı dediğine göre 1'e 2 eklersek arkadaşlar 1,3 noktasına gitmiş olacak. Yani eksi 1'e 1 noktası nereye gitti arkadaşlar? 1,3 noktasına gitmiş oldu. Ötelenmiş oldu arkadaşlar. O halde şuradaki dirsek noktasını da öteleyelim. 1 virgül eksi 1 noktası bu arkadaşlar. Ne olacak bakın. Burayı 2 birim sağa ötelediğim zaman 3'e gelmiş olacak. Burayı da arkadaşlar 2 birim yukarı ötelersem, yani buna 2 eklediğim zaman arkadaşlar nereye götürecek beni? 3,1 noktasına götürmüş olacak. Bakın burayı 1,3'e, burayı da nereye götürdü? 3,1'e götürmüş oldum. O halde grafiğimizi çizelim arkadaşlar şu şekilde. Ne demiştik? Buradaki eksi 1,1 noktası nereye gitmişti arkadaşlar? 1,3'e gitmişti. Şurası 1, şurası da 3 olsun arkadaşlar. Yani şuradaki dirsek noktamız nereye geldi? Buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Şuradaki dirseğimiz. Burası ise arkadaşlar nereye gelmişti? 3,1'e gelmişti. Şurası 3, şurası da 1 arkadaşlar. Dolayısıyla şu şekilde aldığımız zaman bu noktada buraya gelmiş oldu arkadaşlar. O halde bu şekilde çizdiğimiz zaman arkadaşlar grafiğimiz ne olacak bakın. Şu şekilde gelmiş olacak. Şu dirsek kısmı. Dolayısıyla buradan geçmiş oldu. Bakın şurası buraya gelmiş oldu. Buradan sonra düz bir şekilde ne yapacak? Devam etmiş olacak. Yani neyi çizmiş olduk? Fx eksi 2 artı 2'nin grafiğini çizmiş olduk. 2 birim sağa öteledik grafiği. 2 birim yukarıya ötelemiş olduk.
Örnek 3'e geldik. Fx fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca 2 birim sola arkadaşlar. 2 birim sola ötelersek fx artı 2'nin grafiğini bulmam lazım. Y ekseni boyunca da 3 birim aşağı dediğine göre bundan 3 çıkarmam lazım. Yani kısaca benden y eşittir fx artı 2 eksi 3'ün grafiğini istiyor arkadaşlar. Şimdi fx artı 2 bulalım. Fx fonksiyonu bu olduğuna göre x gördüğüm yere x artı 2 yazayım. X artı 2 eksi 2 artı 3 olmuş oldu. Şunlar ne oldu? Gitti. Mutlak değer x artı 3 gelmiş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla burada götürüp yerine yazalım. Bunun yerine mutlak değer x artı 3 yazdım. Bir de burada ne var? Eksi 3 var. Dolayısıyla bunlar giderse arkadaşlar böylece ne yaptım? Fonksiyonun grafiğini elde etmiş oldum arkadaşlar. Bu da nedir? Mutlak değer x eşittir. Doğru cevap Diyarbakır. Örnek 4'te aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş bakın. Bizden ne istiyor? F eksi x fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş arkadaşlar. Şimdi fx fonksiyonunun grafiğini verdiği ve f eksi x fonksiyonunun grafiğini istediği zaman arkadaşlar y eksenine göre ne yapıyorduk? Simetriğini alıyorduk. Dolayısıyla bakın şuradaki 1,2 noktası y eksenine göre simetriğini alırsak arkadaşlar eksi 1,2 noktasına gelmiş olur. Yani şuradaki dirsek ne yaptı? Buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada 3,-2 noktası var arkadaşlar. Bunun y eksenine göre simetriğini alırsam eksi 3'e eksi 2 noktasına gelmiş olur arkadaşlar. Yani şu kısma gelmiş olacak buradaki şu dirsek kısmı. Dolayısıyla arkadaşlar bunları birleştirirsek bakın şu şekilde burası da ne olacak? Bu şekilde olmuş olacak. Bakın bunun y eksenine göre ne yaptım? Simetriğini almış oldum. Dolayısıyla bu tarafta ne olacak arkadaşlar? Bakın şuradaki kısım y eksenine göre simetriğini aldığım için buraya gelmiş olacak arkadaşlar. O halde bu grafik f eksi x fonksiyonunun grafiğidir. B seçeneğinde y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiğini bizden istiyor arkadaşlar. Fx verilip eksi fx'in grafiği istendiği zaman x eksenine göre ne yapıyorduk arkadaşlar? Simetriğini alıyorduk. Dolayısıyla biz de fx fonksiyonunun arkadaşlar x eksenine göre ne yapalım? Simetriğini alalım. Yani alt kısmı yukarıya, yukarı kısmı da ne yapacağım arkadaşlar? Aşağıya indirmiş olacağım. Dolayısıyla bakın 3,2 noktası benim dirsek noktam olmuş olacak. Yani şu şekilde devam etmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde alt kısma gelen noktamız da ne olacak arkadaşlar? Bakın üst kısmı alt tarafa yapıştırdığımız zaman 1 virgül eksi 2 noktasına gelmiş olacak. Buradan grafiğimiz bu şekilde devam etmiş olacak. İşte bu da eksi fx'in nedir? Grafiğidir. Ne yaptık? X eksenine göre arkadaşlar ne yaptık? Simetriğini almış olduk fx fonksiyonunun grafiğini.
C seçeneğinde ise arkadaşlar bakın f eksi x neydi bu? Y eksenine göre simetriğini al. Bu eksinin anlamı neydi arkadaşlar? Daha sonra x eksenine göre simetriğini al. Buradaki artı 1 de neydi arkadaşlar? Y ekseni boyunca bir birim yukarı ötele demekti. Dolayısıyla öncelikle y eşittir fx fonksiyonundaki dirsek noktalarına dikkat edelim arkadaşlar. Neydi? 1,2 vardı bakın. Y eşittir fx fonksiyonuna dikkat edin. 1,2 noktası dirsek, yani kırılmanın olduğu yerdi. Bir başka kırılmanın olduğu yerde 3,-2 noktasıydı arkadaşlar. Şimdi dikkat. Bunun öncelikle y eksenine göre simetriğini alalım. Şundan dolayı f eksi x neydi arkadaşlar? Bunun grafiğini bulurken y eksenine göre ne yapıyordum? Simetriğini alıyordum. Y eksenine göre simetrik alırken x işaret değiştirir arkadaşlar. Yani ne olur? Eksi 1,2 noktasına gelmiş olur. Burası da ne olur arkadaşlar? Eksi 3 virgül eksi 2 noktasına gelmiş olur. Şimdi buradaki eksiden dolayı arkadaşlar x eksenine göre simetriğini alalım. X eksenine göre simetri alınırken ne yapılır arkadaşlar? Y'nin işareti değiştirir. Yani eksi 1'e ne oldu burası? Eksi 2 olmuş oldu. Burası da eksi 3'e ne oldu arkadaşlar? Artı 2 olmuş oldu. Şimdi bu artı 1'den dolayı da arkadaşlar bunu bir birim yukarı öteleyeceğim. Yani y'ye 1 ekleyeceğim arkadaşlar. Buradaki y'ye 1 eklediğim zaman eksi 1'e ne olur burası? Eksi 1 olmuş olur. Buraya 1 eklediğim zaman da burası eksi 3'e 3'e gelmiş oldu. Yani dirsek noktalarının nereye geldiğini bulmuş olduk arkadaşlar. Aslında şurası neydi? Orijine göre simetriğini al. Sonra bunu bir birim yukarı ötele demektir arkadaşlar. Yani şuradaki ifade anlamı neydi? Orijine göre simetriğini al grafiğinin. Sonra bir birim yukarı ötele demekti. Biz ne yaptık? Dirsek noktaları bulduk arkadaşlar. Öncelikle şu dirsek noktaları bir gösterelim. Dirsek noktalarımız ne oldu? Eksi 1'e eksi 1 arkadaşlar. Şu şekilde alalım. Eksi 1'e eksi 1 noktası buraya gelmiş oldu. Diğeri de eksi 3'e 3'e geldi arkadaşlar. Şöyle eksi 3'e 3 noktasına gelmiş oldu diğer dirsek noktamız. Şimdi bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Birleştiriyoruz. Şu ikisini ne yaptım? Birleştirdim. Y eşittir fx fonksiyonu grafiğine dikkat ederseniz bu şekilde sol taraftan geliyordu. Burası da sağ taraftan bu şekilde doğrusal olarak devam ediyordu arkadaşlar. Dolayısıyla neyin grafiğini yakalamış olduk arkadaşlar? Eksi f eksi x artı 1'in grafiğini çizmiş olduk. Örnek 5'te fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Fx fonksiyonuna bazı dönüşümler uygulanarak aşağıdaki grafik verilen y eşittir gx fonksiyonu elde ediliyor arkadaşlar. Şimdi buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi dikkat ederseniz şu tepe nereye gelmiş dikkat ederseniz iki apsisli noktaya gelmiş. Demek ki bunu öncelikle bir ne yapalım arkadaşlar? 2 birim sağa öteleyelim. Bunu 2 birim sağa ötelersek arkadaşlar, yani şu şekilde 2 birim ne yaptım bunu? Sağa öteledim. Neyin grafiğini elde etmiş olurum? Fx eksi 2'nin. Ama kollar nereye bakıyor burada dikkat ederseniz aşağı. Burada nereye bakıyor? Yukarıya. Dolayısıyla bunu eksiyle çarparsak arkadaşlar, yani ne olur? Eksiyle çarptığımız zaman bunun x eksenine göre simetriğinin grafiğini elde etmiş oluruz. Yani eksi fx eksi 2'nin grafiğini ne yaptım? Elde etmiş oldum. Ne yaptım? X eksenine göre bunun Simetriğini aldım arkadaşlar. Şu anki grafiğim eksi fx eksi 2. Dikkat ederseniz buna benzedi ama 2 birim aşağı ötelemem lazım arkadaşlar. Bakın dikkat edin, şurası 2,0 noktası. Burada tepe ise arkadaşlar nerede? 2,-2'de. O halde bunu 2 birim ne yapacağım? Aşağı öteleyeceğim. Bunu 2 birim aşağı ötelemek için buradan ne yapmam lazım? 2 çıkarmam lazım. Dolayısıyla 2 çıkartırsam arkadaşlar bakın buradaki grafiği elde etmiş olurum. Demek ki gx fonksiyonunun grafiği eksi fx eksi 2 eksi 2 eşittir. Doğru cevap Edirne. Örnek 6'da y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş bize arkadaşlar. Y eşittir eksi 2 çarpı f3x fonksiyonunun grafiği x eksenini a virgül 0, y eksenini 0 virgül b noktasında ne yapıyormuş? Kesiyormuş. Buna göre AB çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bunun x ekseni kesen noktası arkadaşlar 6 virgül ne? 0. Bu grafiğin arkadaşlar x eksenini kesen noktasını bulmak için bakın şuradaki x'in katsayısı ne? 3. Buna ne yapıyorduk? Bunu bölüyorduk arkadaşlar. 6'yı 3'e böldüğümüz zaman ne gelir burası? 2 gelmiş olur. Buradaki y'ye dokunmuyorduk. Dolayısıyla demek ki bu grafik arkadaşlar x eksenini 2,0 noktasında kesmesi lazım. Buna a virgül 0 dediğine göre demek ki a neye eşittir arkadaşlar? 2'ye eşittir. Şimdi y eksenini kesen noktasını ise nasıl buluyorduk? Bakın bunun y eksenini kesen noktası ne? 0 virgül eksi 4 arkadaşlar. Bakın buradaki katsayımız ne? Eksi 2. Dolayısıyla y değerini eksi 2 ile ne yapacağım? Çarpacağım arkadaşlar. 0 virgül ne olur? Bunu eksi 2 ile çarparsam 0,8 noktasında grafiğin ne yapması lazım? Y eksenini kesmiş olması lazım. İşte bunu da 0 virgül b olarak vermiş. Demek ki buradan b'nin de 8 olduğunu bulmuş oluruz. Bu ikisinin çarpımını bizden istemiş. 16 olur. Doğru cevap Adana. Örnek 7'ye geldik arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini bize vermiş. Y eşittir f mutlak değer x fonksiyonunun grafiğini çizmemiz isteniyor. Mutlak değerli ifadeyi dışarıya çıkarmaya çalışalım arkadaşlar. Dolayısıyla bakın x için ne diyebiliriz? Bir sıfırdan büyük eşit olabilir ya da x sıfırdan küçük olabilir. Mutlak değerli ifade x sıfırdan büyük eşitse dışarı aynen çıkar arkadaşlar. Yani fx olarak çıkmış olur. Eğer x negatifse arkadaşlar dolayısıyla eksiyle çarpıp dışarı atıyorduk. Yani burada da f eksi x gelmiş olur. Bunun anlamı şu: x'in sıfırdan büyük eşit olduğu yerlerde, x'in sıfırdan büyük eşit olduğu yerler burası arkadaşlar. Burada grafiği aynen çizmemizi istiyor. Yani şu grafiği aynen almamızı istiyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde ne yaptım? Bu grafiğin bu tarafını aynen aldım. Ama negatif olan kısımdaysa arkadaşlar f eksi x grafiğini çiziniz demiş. Negatif olan kısımda f eksi x'in grafiğini çizeceğime göre fx'in grafiği verildiği zaman f eksi x'in grafiğini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Y eksenine göre simetriğini alıyorduk. Dolayısıyla buradaki grafiğin y eksenine göre simetriğini alırsam arkadaşlar bakın şunun şu şekilde simetriği gelmiş olur. Dolayısıyla grafiğimiz ne oldu arkadaşlar? Bakın şöyle başka bir renkle çizelim. Şu şekilde y eksenine göre simetrik iki ifade çıkmış olur arkadaşlar. Bakın şurası 2 virgül eksi 3 ise demek ki burası da ne olacak arkadaşlar? Eksi 2'ye eksi 3 olmuş olacak. Çünkü pozitif taraftaki kısmın aynısını ne yapıyoruz arkadaşlar? Sol tarafa da çizmiş oluyoruz. Çünkü ne diyor bakın, x'in negatif olan kısımlarında yani sol tarafta f eksi x'in grafiğini çiz demiş. F eksi x'in grafiği de neydi? Y eksenine göre simetrikti. O halde bundan sonra bize fx'in grafiği verilip f mutlak değer x'in grafiği isteniyorsa arkadaşlar ne yapacakmışız demek ki? Öncelikle bu sağ tarafı çiziyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu tarafa da bunun simetriğini hemen çizerek böylece f mutlak değer x'in grafiğini çizmiş oluyoruz. Örnek 8'de y eşittir fx doğrusal fonksiyonunun grafiği çizilmiş arkadaşlar. Y eşittir f eksi 1x fonksiyonunun pozitif değerli olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi fx fonksiyonunda bakın sıfırın görüntüsü ne arkadaşlar? 4. Eksi 2'nin görüntüsü dikkat ederseniz nedir? 0. Dolayısıyla bu f fonksiyonu f eksi 1 fonksiyonu ne olacak? Tam tersten olmuş olacak. Bu ne olur? 4,0 olmuş olur. Bu da arkadaşlar 0, ne olur? Eksi 2 olmuş olur. Dolayısıyla f eksi 1 x'in grafiğini çizeceğime göre 4,0 noktasından geçecek. Şurası 4,0 noktası ve 0'a eksi 2 noktasından geçecek. Şurayı uzatırsak arkadaşlar 0'a eksi 2 noktasından geçmiş olacak. Şu şekilde ikisini birleştirirsek arkadaşlar bu neyin grafiği olmuş oldu? F eksi 1 x'in grafiği olmuş oldu. Dikkat ederseniz y eşittir x doğrusuna göre simetridir. Ve bizden pozitif değerli olduğu en geniş aralığı istiyor. Pozitif değerli neydi? X ekseninin üst kısmıydı arkadaşlar. Dolayısıyla 4'ten sonsuza kadar olan kısımda arkadaşlar pozitif değerlidir. O halde doğru cevap Edirne. Örnek 9'da gerçek sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonunun görüntü kümesi 6-12 kapalı aralığı olarak bize verilmiş. Yani 6 ile arkadaşlar 12 kapalı aralığındaymış fx fonksiyonunun görüntüsü. Birinci öncülde bakın 2fx fonksiyonunun görüntü kümesi 12,24 kapalı aralığı olarak bize verilmiş. Dolayısıyla eşitsizliği hemen 2 ile çarpalım. 2 ile çarptım. 12 küçük eşittir 2fx küçük eşittir ne gelir arkadaşlar? 24 gelmiş olur. Yani 12 ile 24 kapalı aralığı gelmiş oldu. O halde bu ifade nedir? Doğrudur. Şimdi üçüncü öncüle bakalım arkadaşlar. Bakın fx fonksiyonu 2 bölü 3 ile çarpacağım, sonra 1 ekleyeceğim. Yani şuraya dikkat edin. Önce bunu ne yapıyorum? 2 bölü 3 ile çarpıyorum. 6 çarpı 2 bölü 3 küçük eşittir 2 bölü 3 çarpı fx küçük eşittir 12 çarpı ne olacak? 2 bölü 3 olmuş olacak. Sadeleştirelim. Burası ne oldu arkadaşlar? 2 çarpı 2'den 4 geldi. Küçük eşittir. Burası 2 bölü 3 çarpı fx küçük eşittir. Burayı sadeleştirdim. 4 çarpı 2'den burası ne geldi? 8 gelmiş oldu. Bir de buna 1 eklememizi istiyor. Şimdi 1 ekleyelim. 1 eklersem 5 küçük eşittir 2 bölü 3 çarpı fx artı 1 ifadesi geldi. Yani istenen ifade. 1 eklediğim zaman da burası ne geldi arkadaşlar? 9 olarak gelmiş oldu. Görüntü kümesindeki farklı tam sayıların toplamı 35'miş. Şimdi bu aralıktaki tam sayıları yazalım. 5 var, 6 var, 7 var, 8 var ve 9 var. Bunların toplamı 35'tir diyor. Kontrol edelim. 11, 18, 26, 9 da burada 35 yapar. Demek ki bu da nedir? Doğrudur. İkinci öncülde ise arkadaşlar f3x fonksiyonunun görüntü kümesi diyor. Şimdi bakın burada dikkat ederseniz iç kısımdaki x çarpılmış. Bu x'leri etkiliyor arkadaşlar. Y yani y'leri ne yapmaz? Etkilemez. Görüntü kümesi bunun ne yapmaz? Değişmez. Yani yine 6'ya 12 kapalı aralığı olur arkadaşlar. Fakat ne vermiş bakın? 18-36 kapalı aralığı olarak vermiş. Dolayısıyla bu ifade nedir? Yanlıştır. Yani 1 ve 3. öncüller doğrudur. Doğru cevap C. Örnek 10'a geldik arkadaşlar. ÖSYM'nin 2021 AYT sorusu. ABC gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde bakın 3 tane grafik çizilmiş. ABC sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Öncelikle şunu hatırlatalım arkadaşlar. Fx'e artı a eklendiği zaman bu a pozitifse pozitif yönde, a negatifse negatif yönde ne yapıyorduk? Grafiği öteliyorduk arkadaşlar y ekseni boyunca. Peki f eksi x olduğu zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Y eksenine göre simetriğini çiziyorduk. Eksi fx olduğu zaman da hatırlayın x eksenine göre simetriğini alıyorduk. Dolayısıyla buradaki eksi y eksenine göre simetriği, buradaki eksi ise arkadaşlar x eksenine göre simetriği bize hatırlatacak. Şimdi bakın burada fx artı a ifadesi var. Dolayısıyla buradaki artı a pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Yani bu grafiğimiz burada yukarıda olsa arkadaşlar, yani şu şekilde fx olmuş olsa, bakın şuradaki b çarpı fx demek ki şu eksi olacak. Eksi fx ne olması lazım? X eksenine göre simetri olması lazım arkadaşlar. Dikkat ederseniz bunun x eksenine göre simetriğini aldığımız zaman bu grafik gelmemiş olur. Demek ki buradaki şu fx fonksiyonunun grafiği ne olması lazım arkadaşlar? Şu şekilde burada olmuş olması lazım. Demek ki a ne burada arkadaşlar? Pozitif olmalı. Yani şurası y eşittir fx fonksiyonuysa artı a dediğimiz için arkadaşlar bu yukarıya a birim yukarı ötelenmiş demektir. O halde a'nın pozitif olduğunu buradan yakaladık arkadaşlar. B de ne olmak zorunda o zaman? Negatif olmak zorunda. Çünkü eksi fx'in grafiği neydi? Buradaki y eşittir fx'in grafiğinin arkadaşlar x eksenine göre simetriydi. Bakın şunun x eksenine göre simetriği bu tarafta var. Demek ki b'nin işareti de nedir arkadaşlar? Buradan eksidir. Şimdi burada dikkat ederseniz y eşittir f c çarpı x ifadesi var. Dolayısıyla bu içerideki ifadenin eksi olması ne anlamına geliyordu? Y eksenine göre simetriği anlamına geliyordu arkadaşlar. Bakın şuradaki y eşittir fx'in Dikkat ederseniz şuradaki grafik nedir? Bunun y eksenine göre simetriğidir. Dolayısıyla buradaki c'nin de ne olması lazım arkadaşlar? Eksi olması lazım ki y eksenine göre simetriği alınmış. O halde A'nın işaretini artı, B'nin işaretini eksi, C'nin işaretini de eksi olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Yani artı, eksi, eksi olmuş olur. Doğru cevap Ceyhan. Analitik düzlemde çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetrik arkadaşlar. Tek fonksiyonların grafikleri ise orijine göre nedir? Simetriktir. Bakın fx eşittir x üzeri 4 çift bir fonksiyon. Dolayısıyla y eksenine göre grafiğimiz nedir? Simetriktir. Gx eşittir x küp arkadaşlar. Bakın tek fonksiyon orijine göre nedir? Simetriktir. Örnek 11'e geldik. Aşağıda grafiği çizilen fonksiyonların tek ya da çift olma durumlarını inceleyin demiş arkadaşlar. A seçeneğine bakalım. Y eksenine göre simetrik olduğuna göre arkadaşlar nedir bu? Çift fonksiyon. B seçeneğine bakıyorum. Orijine göre simetrik arkadaşlar. O halde bu tek fonksiyon. C'ye bakıyorum. Y eksenine göre simetrik arkadaşlar. Bakın burasıyla burası aynı, yapıştırdığım zaman grafik üst üste geliyor. Dolayısıyla bu nedir? Çift fonksiyon. D'ye baktığım zaman y eksenine göre simetrik değil. X eksenine göre simetrik değil arkadaşlar. O halde bunun için ne tek ne de çift fonksiyondur diyebiliriz arkadaşlar. İkisini de ne yapmaz? Sağlamaz. Örnek 12. Fx fonksiyonun grafiği orijine göre simetrikmiş arkadaşlar. Orijine göre simetrik olduğuna göre tek fonksiyon. O halde x üzeri 4'lü ifade olmamalı arkadaşlar. Bakın x kareli ifade olmaması lazım. Sabit burada normalde ne var? X üzeri 0 var. Bu ifadede olmaması gerekir. Dolayısıyla A'nın 2 olduğunu, B'nin eksi 1 olduğunu, C'nin de 4 olduğunu buradan buluruz. Bunları götürüp şimdi yerine yazalım. Şunlar sıfırlanmış olacak arkadaşlar. Fx fonksiyonu eşittir B eksi A. B'den A'yı çıkarırsak ne olur? Eksi 3 x küp buradan gelmiş oldu. Dolayısıyla fx fonksiyonunu bulduk. Bizden ne istiyor? F eksi 1'i istiyor. Eksi 1'i yerine yazalım. Eksi 3 çarpı eksi 1'den artı 3 olarak gelir. Doğru cevap Ceyhan. Örnek 13'e geldik. Y eşittir fx fonksiyonu y eksenine göre simetrik bir grafiği varmış. Y eksenine göre simetrik olduğuna göre arkadaşlar bu fonksiyon çift bir fonksiyondur. Çift fonksiyonlar ne yapıyordu? İçindeki eksiği yutuyordu. Yani f eksi x fx'e neydi arkadaşlar? Eşitti. Bakın şuradaki f eksi 2 yerine ben f2 yazabilirim. Çarpı m artı f eksi 4 yerine de ne yazabilirim? F4 yazabilirim arkadaşlar. Çarpı m artı 1 eşittir 15. Bakın f2'yi bize vermiş. Yani şunun yerine eksi 3 yazabilirim. F4'ü de vermiş. Bunun yerine de 9 yazalım. O halde eksi 3m artı parantezi açalım. Buradan ne gelecek? 9m artı 9 eşittir. Nereye? 15 arkadaşlar. Burayı topladım. 6m geldi. 9'u karşı tarafa attığım zaman burası da 6. Dolayısıyla m değeri buradan 1'e eşittir.